Açılış konuşmasını yapmak üzere İl Başkanımız Mehmet Karakaya'yı konuşmaları için mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Başkan Yardımcılarım, teşkilat üyelerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü e, ilk toplantımızın ilk açılışını yapmak üzere bir arada olduk. Tabii bu şekilde yirmi yedi dokuz yirmi beş tarihinde buradan İstanbul'a gittik. Genel Başkanımız Zafer Emanetoğlu'ndan Kahramanmaraş İl Başkanlığı görevini almış bulunmaktayız. İnşallah huzurlarınızda doğru dürüst bir siyaset yapmaya yola çıktık. <clears throat> Tabii bu, bu nedenle biz Allah nasip ederse e, ilerideki tarihlerde çok güzel bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Sayın Başkanlarım, tabii bu yola çıkmışken hep sizlerle beraber yol kat etmek istedik. Sizlerin de sayesinde burada toplandığımız halde bu partimizi daha güzel bir yerlere getirmeye gayretimiz var. İnşallah e, en yakın günde bir ofisimiz olacak. Ofis üzerinde şimdi bir yer bulduk ama biraz küçük gördük. E, yakın bir zamanda, herhalde bir hafta on gün içine varır varmaz çarşı meydanında bir yer söz aldık. İnşallah orayı bir değerlendirip partimizin ilk sloganını orada açmak istiyoruz. Kısmet olursa, tarih belli değil ama ayın yirmi altısında Kahramanmaraş'ta e, Kardelen Hareketi'nin ilk meşalesini yakmak istiyoruz. Genel Başkanımıza söz verdik. E, tabii bu e, Türkiye genelinde üç ilimiz var iddialı. Üç ilimizden biri Samsun, ikincisi İzmir, üçüncüsü Kahramanmaraş. Ben Genel Başkan'a, başkanlarım da yanımda olmak üzere Kahramanmaraş'ta meşaleyi yaktı, yaktığımız zaman diğer partiler gibi biz de en ön sırada yol almaya söz verdik. Tabii üç ilimizin içinde iddialı olarak da belgeleriyle, katılımıyla biz bu sözü verdiysek bin iki yüz üye ile katıldık. Genel Başkanımız bunu kabul etti. Belge, T C numaralarıyla tamamıyla. Ama Türkiye genelinde katılan üye sayısı bizim kadar olmadı. Olmadığında Genel Başkanımız açıkladı. Biz de inşallah sizlerin sayesinde, çevremizin sayesinde meşalemizi Kahramanmaraş'tan ayın yirmi altısında söz verdik. Rabbim nasip ederse ayın yirmi altısında Kahramanmaraş'tan Kardelen Hareketi olarak Zafer Emanetoğlu Başkanımız gelecek. Burada açılışını yapmış olacağız. Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi e, Genel Başkan Yardımcımız Aydın Kılıç'ı konuşmaları için mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kahramanmaraş Kardelen Hareketi İl İstişare Toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli İl Başkanım, kıymetli Hazirun, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim, Kardelen Hareketi nedir? Kimin, kimin öncülüğünde kurulmuştur? Kimdir bu Zafer Emanetoğlu? Onun hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum ben. Zafer Emanetoğlu bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul'da doğdu. Aslı Sivaslıdır kendisi. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimini bitirmiştir kendisi. doksan üç doksan altı yılları arasında gazetecilik yapmıştır, özellikle T V programı. doksan yedi, doksan altı doksan yedi arasında da Kanal yedide haber sunuculuğu ve daha sonra Saadet Partisi, Refah Partisi, bunlar da e, genelde sunuculuk yapmıştır. doksan iki yılında Refah Partisi'nin gençlik kolları olaraktan başladığı siyaseti, daha sonra Saadet Partisi Erbakan hocamızın döneminde genel kurul üyeliği, G İ K üyeliği ve daha sonra Fatih Erbakan'ın oradan Saadet Partisi Genel Başkan adayı olmasıyla orada kaybetmesi beraberinde Zafer Emanetoğlu ve birçok arkadaşıyla beraber oradan ayrıldılar. Kendilerine Erbakan Vakfı olaraktan devam ettiler. Erbakan Vakfı'nda Genel Başkan Yardımcılığı, daha sonra kurulan Yeniden Refah Partisi'nde Genel Başkan Yardımcılığı ve Tanıtım Başkanlığı olaraktan devam etmiştir. Yeniden Refah Partisi'nde devam ederken genel merkezde de olsun, illerde de olsun görünen bir takım yanlışlar üzerine kendimizi daha rahat nerede ifade ederiz gibisinden bazı şeyler çıktı. Kendisi istifa etti. Kardelen Hareketi olaraktan bir platform kurduk. Yaklaşık bir yılı geçti kurulalı. İstanbul'da şu an devam ediyor. Ankara'ya inşallah taşıyacağız. Parti oluşumunu Allah nasip kısmet ederse yirmi, yirmi dört on iki iki bin yirmi beşte parti oluşumuna geçeceğiz. yirmi dördün önemini açıklayayım arkadaşlar. yirmi dördün önemi Refah Partisi'nin o yıl en çok milletvekili çıkarttığı gün olduğu için yirmi dördüne aldık partimizin kuruluşunu. Kardelen Hareketi yaklaşık olaraktan bir yıl içerisinde otuz altı ilin teşkilatını kurmuş bulunmaktadır. Yaklaşık olaraktan ilçelerde de yüzün üzerinde ilçeler kurulu bir şekilde şu an hazır. Parti olana kadar Allah nasip kısmet ederse kırk bir ilimizi e, tamamlamayı planlıyoruz. Kardelen Hareketi böyle tabela partisi olmayacak. Kardelen Hareketi birine kızıp da çıkmış bir parti değildir. Kardelen Hareketi kesinlikle kendisini geri kalmış hisseden herkesin toplum partisi olacaktır. Sağcı solcu hiç fark etmeksizin genel düşünce ülke olsun, millet olsun, milletin çıkarını olsun, din olsun, vatan olsun, bayrak olsun, herkes bizimle beraber olabilir. Sadece burada milli görüş yoktur, sadece burada C H P yoktur, sadece burada AK Parti yoktur. Herkesi kapsayacaktır. Allah nasip kısmet ederse, bizlere bu yolu gösterirse, Genel Başkanımızın himayesinde Allah nasip ederse yirmi dördünde yirmi dört on iki iki bin yirmi beşte partimizin ismi de açıklanacaktır. Şimdilik isim açıklayamıyoruz. Partimizin neden açıklanmıyor derseniz bu parti kuruluşlarının genelinde vardır ve de tüzük olaraktan hazır olmanız gerekiyor. Ondan dolayı açıklayamıyoruz. İnşallah yirmi dördüne tüzüğümüz hazır, hazır, teşkilatımız hazır, hazır bir şekilde inşallah yol alacağız. Şimdi buradaki asıl amacımız, partiyi kurmamızın asıl amacı dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle kendimizi ifade edebilmedir. Ya bir tarafa gidiyorsun, hayır sen kendin konuşamazsın. Neden? Bu var arkanda, bu senin çizgin. Burayı öbür tarafa gidiyorsun, çizgi bu şekilde. Biz kesinlikle çizgi istemiyoruz. Biz rahat konuşabileceğimiz, birbirimizi rahat bir şekilde tartışma konusu açabileceğimiz, tartışacağımız, siyaseti, ülkeyi, gündemi tartışacağımız bir platform olaraktan hareket ettik. İnşallah partimiz de o şekilde devam edecektir. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. İlçelerimizin, on bir ilçemizin beş tanesi şu an hali hazırda hazır. İlçe başkanları atamayı bekliyoruz şu an için. Yerimizi ayarladıktan sonra inşallah ilçe başkanlarımızla atamasını devam edeceğiz. Diğer kalan altı ilçede de şu an çalışmalar, ön görüşmeler yapıldı. Fakat dediğimiz gibi bizim gibi böyle kendisini yalnız hissedenleri veyahut da kendisini dışlanmış hissedenler arkadaşları ikna etmeye çalışıyoruz. Partiden soğumuş bir, bir şekilde onları tekrardan partiyle barıştırma içerisindeyiz. İnşallah onlara da altı ilçemizde hazır hale getireceğiz. Olumlu dönüşler aldık. E, hepsi teşekkür etti. Fakat e, bazı arkadaşlar e, şunu söyledi az önceki konuşmamda da yaptığım gibi. Siz birilerine kızıp da mı yaptınız bu partiyi kurdunuz? Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz kendimizi nerede rahat hissedersek orada olacağımızı söyledik arkadaşlara. Ama gerçekten de olumlu dönüşler oldu. Çünkü siyasette her zaman için açıklık vardır. Biz o açıklıkları kapatmak için açılıyoruz. Yavaş yavaş e, hazır hale getiriyoruz o açıklıkları kapatmak için. İnşallah daha da olumlu dönüşler alacaktır. Partimizin tabii ki söylemleri, partimizin tüzüğü, onlar hazırlandıktan sonra daha da iyi dönüşler alacağımızdan eminiz. Biz genel başkanımızın burada ofisimizi açmaya geldiğimizde bazı, bazı partiler arkadaşlarla görüşüyoruz. Geçecek arkadaşlarımız var. Sivil toplum kuruluşlarıyla görüşüyoruz. Oradan da bize katılacak arkadaşlar var.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'nda teşkilatında görev yapan Ali Simsar Başkanım, e, Kardelen Hareketi'ne şu anda rozetini takmak için Mehmet Başkanım'ı e, davet ediyorum. Başkanım buyurun. Hayırlı olsun Ali Başkanım. Hayırlı olsun. Hoş geldin. Sayın Hakan Başkanım, Hakan Kurt Başkanım, hoş geldiniz öncelikle. Hakan Kurt Başkanım'ın rozetini takmak için Mesut Değirmenci'yi e, davet ediyorum. Buyurun Mesut Başkanım.
Hayırlı olsun arkadaşlar, hoş geldiniz.